Diyelim maşallah Allah derman versin.
Hadi Kamil Eren.
Şu Gördesli mi şu çocuğun biri?
Onu bilmiyorum da şuradaki Somalı.
Ha?
Şu Somalı Kamil Eren bak sarı kafa var ya.
He. Tam biri de Gördes Belediye Başkanı'nın güleşçisi var.
Tamam olur. Dur bakalım şimdi ona da bakarız dayı.
Ben tanıyamayım onu da şu öte tarafta. Bak şimdi bizden yanda kaldı.
Biri Turgutlu Akademi.
He yazı kısmetinde.
Hadi Kamil Eren. Bunlar da peşref çekiyor. Kamil Eren hadi.
Bunlar seneye hep bunlar baş altını sıyıran baş pehlivan oluyor. Ama burada geçemeyi Kırkpınar'da baş altını kazanayım. Baş altı ikincisi, baş altı ikinci de A- Elmalı başaltı.
Kamil Eren. Çangalı çak oğlum ha.
O çıkıyor.
Çangal aferin lan.
Ha yıkıldı o.
Hocam Kamil Eren yendi hocam.
Ha, aynen öyle.
Hocam Kamil Eren yendi.
O Somalı mı?
Aynen Somalı yendi.
Aferin lan.
Hocam Kamil Eren yendi.
Yendi.
Aynen aynen Kamil Eren yendi hocam.
Yendi yendi.
Açıldı. Sarılı ya.
Yendi yendi. Ora kule deninceler.
He? Ya ve- hemen geldi
Sen yıkıldım yıkılmadın yine.
Dur bakalım bakıyor bakıyor şimdi. Vardan bakıyor. Vardan bakıyor la.
Evet şu anda Cumhuriyet Halk Partisi önceki, önceki dönem ilçe başkanlarımızdan Sayın Naif Çince Er Meydanımıza şeref verdiler. Hoş geldin diyoruz. Yine ilçe başkanlarımızdan Sayın Özgür Yıldırım şu anda Er Meydanımızda.
Hocam açıldı açıldı hocam açıldı.
Hoş geldinizler,
Kamil Eren açıldı.
Yok yıktı yıktı açıldı çok.
saygılar sunarız.
Açıldı hocam ya. Kamil Eren yendi hocam.
Ve yine güreşlerimizin değerli ana sponsorlarından Yandımoğlu İnşaatlar'ın aynı zamanda Yandımoğlu Zeytin Fabrikalarının sahibi Sayın Ziya Yandım Beyefendi şu anda Er Meydanımıza şeref verdiler.
Açıldı hocam açıldı. Hocam açıldı ya.
Kendilerine hoş geldinizler, saygılar sunarız.
Şimdi devleri göreceğiz.
O
Dünya çempionu devler.
Hocam açıldı açıldı hocam.
Ali Gürbüz Orhan
Açıldı hocam açıldı. Göbek açıldı. Neyse vardan bakan bir baksın da.
Seyirci geçti. Şey, yağış mağış olduğundan mı? Ulan Gölcüklü galiba Gördesli değil değil mi? Ha Gördesli üst değil ha.
Seyfullah Seyfullah.
Ha Gördesli o bak.
Gördes. Açıldı açıldı hocam. Ha Kamil Eren galip tamam. Bravo Kamil Eren.
Galip ya ben onların yerine ben, ben otursam da iyi.
Abi açıldı ya göbek açıldı. Gö göbeği gördü. Ha vallahi ya abi göbek açıldı ya yazık günah. Çocuğun göbeği açıldı.
Yalan yok bizde.
Ha Kamil Eren adını yazdır oraya.
Bak benim dediğim çocuk şu gördesli belediye.
Aferin Kamil Eren.
Ha, ha unutma bak güzel güreşti bu da. Çok geride aldı.